Hazine ve Maliye Bakanı bütün kamu kurum kuruluşlarına bir genelge göndermiş ve kamu kurum kuruluşlarını tasarrufa davet etmiş. Acaba bu tasarrufu kamu kurum kuruluşlarında uygulanacak mı? Hep birlikte takip edeceğiz. Bu genelgeyle sarayın yapmış olduğu harcamalarda bir tasarruf sağlanacak mı? Sarayda yapılan bu şatafata, saltanata harcanan bütçede bir tasarruf sağlanacak mı? İtibardan tasarruf sağlanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Birçok bakanlıkta bakanlar, bakan yardımcıları, makam araçları ile beraber hali hazırda süre gelen saltanat düzeninde bir tasarruf sağlanabilecek mi? Bunu göreceğiz. Biz isterdik ki bu tasarrufların ilk önce alınması, kamunun önce kendi tasarrufunu yapması, vatandaşın sırtına yüklemiş olduğu bu vergi yükünü minimuma indirmesini umut ederdik. Ama ilk yapılan iş neydi? Vergilere zam yapmak. ÖTV'ye, MTV'ye ve KDV'ye vatandaşın kesesine birebir yük getirecek olan vergilere ağır artışlar yapıldı. Daha birkaç gün önce araç benzinlerinde, benzin fiyatlarında, pompaya yansıyan fiyatlarda ÖTV artışıyla beraber 6 liraya yakın bir fiyat artışıyla karşı karşıya kaldık. Bu birebir iğneden ipliğe her ürüne yansıyan bir artış. Hemen daha bunun acısı, bunun yükü bitmeden evdeki konutlardaki doğalgaz fiyatlarında ÖTV artışıyla beraber yaklaşık ÖTV'nin %230 arttırılmasıyla beraber birebir yine vatandaşımızın sırtına ağır bir yük bineceğini görüyoruz. KDV artışlarıyla beraber her ürünün fiyatı arttı. Ayrıyetten motorlu taşıt vergilerine ki anayasal kararlar ve gerekçeler ortada olmasına rağmen yeni bir daha motorlu taşıt vergisiyle beraber yine dar gelirli vatandaşımızın sırtına yeni bir vergi yükü yüklendi. Bunların arkası gelmiyor. İktidar bugüne kadar yapmış olduğu hoyratça ekonomik politikalarla, tutarsız adımlarla, plansız programlarla yapmış olduğu tahribatın bedelini seçimler biter bitmez vatandaşın sırtına yükledi. İşte benzin fiyatlarını görüyoruz. 14 Mayıs seçim gecesinden bugüne benzin fiyatları %65 artmış durumda. Emekliye zam vermeye geldiğimizde ne yazık ki emeklilerimiz %25 zamma layık görülmüş. Hatta 7500 lira ve altı maaş alan emeklilerimizin maaşlarında herhangi bir artış da olmamıştır. Böylesine acı bir tabloya mahkum edilen, açlığa, yoksulluğa mahkum edilen vatandaşımız isyan ediyor. Ve artık kontak kapatma zamanı geldi. Artık hem araçlarımızın hem de iktidarın kontağını kapatmak için hep birlikte mücadele etme zamanı geldi. Vatandaşlarımıza, halkımızla bu yapılan zulme dur diyeceğiz. Biri tasarruf yapılacaksa önce kamu tasarruf yapacak. Bu tasarruf yükü vatandaşın sırtına yüklenemeyecek kadar ağır bir yüktür. Kim bu hasarı açtıysa o hasarı da o onarmalıdır diyorum.